Sayın, Sayın Kuzu.
Mı müdahale ettiniz bana?
TAYİBAN Cumhuriyeti mi burası?
Söyler misin? Siz daha az mı müdahale ettiniz?
Sayın, Sayın, Sayın Kuzu.
Hala cevap vermediniz. Hala cevap vermediniz.
Siviller sivil. Pekala.
Grup başkan vekilimize
Bir dakika, bir
Sayın Anadol.
gittik.
dakika.
Gittik.
Niçin bağırıyorsun?
Devleti, devlet, siz habire, habire ben öğrenciniz miyim?
Bağırmadan konuş. Ne bağırıyorsun? Ha ne bağırıyorsun deminden beri?
Habire müdahale ediyorsunuz.
Anayasa Komisyonu Başkanı A K P Milletvekili Burhan Kuzu,
Bir dakika, bir dakika.
on beş.
Ara vermek zorunda kalacağım.
Bir saniye.
Bir müsaade eder misiniz?
Ya ara verme.
Bir müsaade.
Reyting burada var. Bırak ya. Reyting.
Hayır efendim, ben reyting derdinde değilim. Ben programın reytingi derdinde değilim.
Siz sulu şaka deyince başbakanınız
Bir müsaade eder misiniz? Evet. Şöyle.
C H P Grup Başkan Vekili Kemal Anadol,
hediye ciğer emanet edilmez.
Var mı? Ha, ha.
Sizin sabıkanız var.
Ha işte bunu söyle.
Siz, siz sabıkalısınız.
Ha bunu söyle.
Peki.
Zaten bunu söylemeni bekliyordum.
Anayasa Mahkemesi kararıyla sizin sizin
Ha. Şimdi oldu işte. İçindekini sonunda
Sayın Anadol.
ana, anayasayı da tabii sabıkanız var.
söyledin. Sayın Anadolu. Ha.
M H P Grup Başkan Vekili Oktay Vural
Sayın Anadol.
Size verdik veremediniz canım.
Efendim ben devlet yönetiminden bahsediyorum.
Hayır, bu önerge sizde yok mu?
Sayın Kuzu.
Burhan Bey, devlet yönetiminden bahsediyorum ben size.
Sayın Kuzu. Sayın Kuzu.
Ya bırak.
ve eski Adalet Bakanı Hikmet Sami Türk.
Nitekim bundan önce yargılanan kuvvet komutanları olmuştur. Örneğin Deniz Kuvvetleri Komutanı yargılanmıştır.
Emekli olduktan sonra zannediyorum, tahmin ediyorum.
Emekli olduktan sonra o ayrı, onlarla ilgili bir hüküm, hüküm var.
Hayır, bunlar emekliydi gibi geliyor bana o.
Muvazzaf.
Bu dört isim dün gece Habertürk televizyonunda canlı yayında bir araya geldi. Tartışmanın konusuysa son M G K toplantısı ve irtica ile eylem planında imzası bulunduğu iddia edilen Deniz Kurmay Albay Dursun Çiçek'ti. Tartışmada tansiyon sık sık yükseldi.
Sayın Anadol, burada bir boşluk varsa Allah aşkına bunu biz mi? Yıllardan beri altmış bir var, seksen iki var.
Ya bu önerge bu önergeyle bu oldu işte.
Sayın Anadol, bir müsaade edin.
Olup olmadığı meselesi değil.
Sayın Kuzu, Sayın Kuzu
Ha bir dakika, bir
Bırak
ikili,
dakika.
Allah aşkına canım ya.
ikili görüşmeli değil de buyurun bana mı söyleyin.
Başka, başka, başka bir şey söyleyeyim. Bırakın şimdi bunu. Bu olmadan Genelkurmay Başkanı bir suç işledi görevle alakalı. Biz bu değişikliği yapmadık. Ne yapacaksınız? Ha ne yapacaksınız?
As, as, askeri mahkemede yargılanacak.
Ha ne yapacaksınız? Hiçbir yerde yargılayamazsınız. Eğer, e aynı.
Neden?
Çünkü bununla alakalı olarak hayır bunun eğer izin, izin, hayır.
Deniz Kuvvetleri Komutanı hapse mahkum oldu beyefendi. Deniz Kuvvetleri Komutanı hapse mahkum oldu.
İşte, işte tamam.
Askeri mahkemede.
Emek, emekli olduktan sonra.
Sayın Kuzu, Sayın Kuzu, Sayın Kuzu, Sayın Kuzu,
O emekli olduktan. Emek, emekli olduktan oldu.
Başbakanın dokunulmazlığı var.
Sayın Kuzu,
Emekli olduktan sonra oldu.
Başbakanın dokunulmazlığı var.
Sayın Kuzu,
Şimdi bakın Yüce Divan'la alakalı
Zahit Akman'a dokunulmazlık verdiniz.
Sayın Anadol, bir saniye.
iki bin yedi.
iki bin yedi ne zaman?
Gelseydi
Sayın Vural,
Bize verdiniz mi?
bizim paketten. Ya işte verecektik, daha getirmem diye hemen
Sayın Kuzu, Sayın Kuzu,
Verecektik, cektik, caktık, cami avlusunda bırakılmış, cami avlusunda bırakılmış.
tuttum. Cektik çıktık, aman gelmeyin dediniz. Aman. Ha, öyle.
Sayın Vural, Sayın Kuzu,
Bizim değil dediniz ya.
Kim dedi bizim değil?
Sayın Kuzu, peki Sayın Kuzu,
Tabii.
Ya bizim değil dediniz bu anayasa taslağı bizim.
Hayır, niye bizim değil diyeceğim.
Sonra partinin dediniz.
Sayın Kuzu, Sayın Sayın Vural, bir
Sonra bizim değil dediniz. Kaç defa?
Şimdi sapla samanı birbirine karıştırma.
saniye, Sayın Kuzu, Sayın Kuzu, Sayın Kuzu, Sayın Kuzu bir bakar mısınız?
Bakın iki bin yedide yapılan ya fark etme, buraya bak buraya bakmışım.
Ee, bir saniyenizi istirham edeceğim.
Mühim olan benim konuşmam önemli yani.
Ee, kamera açısından da kamera açısından da rahat olacağız da onun için.
Nereye baktığım çok önemli değil yani. Ya ama şimdi kamerasından da burada
Ee, şöyle ki efendim, bir müsaade ederseniz, bir
Bizi talebe zannediyor galiba.
talebe
Sürekli olarak
müsaade ederseniz, bir
değil, siz konuşmaya
müdahale ediyor. Bir dakika.
müsaade ederseniz Sayın Vural.
saygı duymuyorsun.
Saygı
Ha
Bir
duyuyoruz tabii.
duymuyorsun.
müsaade edin, bir söz kesmeden
Duysanız böyle yapmazsınız.
Müdahale etmeyin.
gidersek hocam.
Ne yapıyor? Arkadan dolanıyorlar. Gece yarısı haberleri yok.
Sizin haberiniz var.
Ne haberi var ya?
Size verdik veremediniz canım.
Efendim ben devlet yönetiminden bahsediyorum.
Hayır, bu önerge sizde yok mu?
Sayın Kuzu, Sayın Kuzu,
Burhan Bey, devlet yönetiminden bahsediyorum ben
Ya
Sayın Kuzu,
size.
bırak,
Sayın
Bunlar hafife alınacak şeyler
Korsan önerge.
bırakın bunları,
Korsan.
değildir.
bırakın
Sayın Kuzu,
Niye komisyona gelmiyor?
Bakın size
Sayın Kuzu,
Şimdi bakın siz ne olmuş?
bir şey söyleyeyim. Sayın Kuzu, bu devleti, devlet, siz habire, habire ben öğrenciniz miyim?
Ne bağırıyorsun? Niçin bağırıyorsun? Bağırmadan konuş. Ne bağırıyorsun? Ha ne bağırıyorsun deminden beri?
Habire müdahale ediyorsunuz. Burada
Siz, siz
Sayın Kuzu, Sayın
yönetmen var.
az mı müdahale ettiniz bana?
Sayın Kuzu,
TAYİBAN Cumhuriyeti mi burası?
Söyler misin? Siz daha az mı müdahale ettiniz?
Sayın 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 Kuzu, Sayın Vural.
Müdahale etmeyin, kendi döneminizde konuşun.
Belli oluyor işte, kimin ettiğini
Benim
Sayın Kuzu,
görüyorsunuz.
sözüme müdahale etmeyin.
Sayın Kuzu, Sayın Vural.
E sen Bana niye diyorsun?
Sayın Kuzu, Sayın Vural.
Konuşma hakkı bende ya.
Ha niye diyorsun? Öyle değil mi? Hayır deminden beri niye yapıyorsun?
Allah Allah.
Sayın Kuzu.
Anayasaya aykırını varsayalım diyeyim. Böyle bir şey ben görmüyorum ama. Yani anayasayı değiştirerek bunu yapsak. Var mısınız?
Nasıl?
Bu değişiklik.
Kediye ciğer emanet edilmez.
Var mı? Ha, ha.
Sizin sabıkanız var.
Ha işte bunu söyle.
Siz, siz sabıkalısınız.
Ha bunu söyle.
Peki, peki.
Zaten bunu söylemeni
Anayasa Mahkemesi
Bir saniye.
bekliyordum. Ha.
kararıyla sizin sizin ana,
Şimdi oldu işte. İçindekini sonunda
Sayın Anadol.
ana, anayasa ihlal.
söyledin. Sayın Anadolu.
Tabii sabıkanız var.
Ha.
Sayın Anadol, Sayın Anadol.
Ha işte işte demek ki bunu biz yapmamız gerekiyor. Yaptık. Bunu bu kadar basit.
Sayın Kuzu. Peki.
Ha şimdi de temizleyin.
Ha.
Şimdi de temizleyin.
Peki. Ha, nerede temizleyecek bir şey?
Bakalım o Cumhurbaşkanı geri gönderecek mi onu?
Gönderi göndermez.
Ha gönderirse.
Bana ne yani?
Rica et.
Orada Anayasa Mahkemesi var.
Ha.
Öyle
Peki Sayın Kuzu.
Anayasa Mahkemesi'ni
rica etti.
Sayın Kuzu teşekkür
anlamadım.
Hayır hayır sizin sizin sorunuz.
ediyorum.
Öyle rica edildi.
Sayın Anadol, Sayın Anadol size söz
Kim etti?
Hükümet.
vereceğim de bir saniye bir müsaade ederseniz.
E, hükümet rica etsin canım.
Artık niye
Sayın, Sayın Anadol.
Hükümet niye rica edecek?
Cumhurbaşkanı emredemez ki, rica eder.
Sayın Kuzu, Sayın Kuzu teşekkür ederim.
Hayır yani geri gönderdiğimi rica edecek. Ne yapacak ya?
Sayın Kuzu, Sayın Kuzu.
Evet.
Bildiğin şeyler varsa anlat o zaman burada sen.
Sayın Kuzu,
Anlatacağım.
Buyurun.
peki teşekkür ederim. Sayın Anadol'a benim bir sorum olacak. Şöyle ki, bir müsaade edin.
Ben şuna devam ederim efendim.
Demokratlık, demokratlık on beş gün sürdü, on beş gün.
Tamam, sana soracak zaten, sana geliyor.
O geç, geçici on beşi kaldıralım dediler.
Bir müsaade edin.
Bak görüyorsun
Ona da geleceğim efendim.
Hala cevap vermediniz.
deminden beri. Siviller.
Hala cevap vermediniz.
Pekala.
Grup başkan vekilimize
Bir
Sayın Anadol.
gittik, gittik.
dakika, bir dakika. Sayın Hanım.
Yetkili
Sayın Kuzu, Sayın
Bir
kurullarımıza soralım dediniz.
Kuzu.
dakika, bir dakika.
Hala soracaksınız.
E demin ne diyordun?
Burada
Hala soracaksınız.
Hani demin ne diyordun diyordun, siz anayasa değişikliği yapmayız diyordunuz.
Sayın Kuzu, Sayın Hocam,
Şimdi niye yanaşıyorsun?
Sade on beş. Sade on beş.
Sayın Anadol,
Öyle tabii işinize geliyor çünkü.
Sade on beş.
Peki,
Sade on beş.
Sayın Anadol.
bir dakika, bir dakika.
Ara vermek zorunda kalacağım.
Bir saniye.
Bir müsaade eder misiniz?
Ya ara verme.
Bir müsaade.
Reyting burada var. Bırak ya. Reyting.
Hayır efendim, ben reyting derdinde değilim.
Peki.
Ben pro...
Askere karşı.